Kameracı. Yanlış yere çekiyorsun. Derli mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek.
Ben de öyle kullandım.
Sen gerçekten kendi gününe oynuyorsun galiba.
Benim canım.
Kapı şeyi gibi hani.
Tokmak. Şöyle bir bakmak istiyorum.
Kendimi apartman girişinde hissettim.
Lifin bir tane mi var?
Evet, bir tane var.
Neden bir tane? Ne zaman evlilik teklifi aldın?
Hızlan hızlan hızlan.
Evlilik teklifine evlilik teklifi almadım ki.
Durma.
3 oda dolusu çeyiz götürdüm ben. <laughs> Yeni gelinsin evinde bardak takımı olması lazımdı.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. Yani bu puanla yansıyacak zaten.
Çek kameracı çek.
İlişki testi.
Enişte hazır değil gibi.
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.